Atatürk herkesin bildiği gibi ve tartışmasız kabul etmesi gerektiği üzere Türk ulusunun büyük adamlarından biridir. Büyük adamların üzerinde tetkik yapılır, farklı yorumlar yapılır, bir daha bir daha tetkikat yapılır, sorular ortaya atılır, cevabı aranır. Bu yapılmalıdır. Nas olarak kabul edemezsiniz hiçbir şeyi. Fakat büyük adamların harcama yetkisi yoktur. Böyle bir lüks de yoktur. Esasen tarih birisini bir yere getirip koymuş ise onun üzerinde artık vıdı vıdıyla değerlendirme yapılamaz. Onu unutunuz bir kere. Mohaç zaferini kazanan insanın mareşallığı konusunda tartışma yapılmaz. Bu tartışılmaz. Yani bu abestir artık. Bu Riemann yahut Lobachevsky'nin matematikçiliğini tartışmaya açmak gibi budalaca bir davranıştır. İşte efendim İstiklal Harbi'nin yapılışı şudur budur. Yeni verileriniz varsa, yeni kaynaklarınız varsa bir kavmin Birinci Cihan Harbi'nden sonraki direnişi için fevkalade yeterli bilgilerdir. Yoksa böyle İstiklal Savaşı'nı İngilizler yaptırdı falan diye ortaya çıkarsanız buna gülerler. Böyle şeye aklı başında bütün insanlar gülerler. En başta İngilizlerin kendileri gülerler. Çünkü böyle bir budalalık, böyle bir yorumun yeri yoktur. Ve size bunu söyleyeyim, bunun hürriyetle falan da alakası yoktur. Siz Sovyet devletini ve komünizmi lağvetmiş, takbih etmiş, tarihe gömmüş, bugünkü Rusya'da bile kalkın da bakalım İkinci Cihan Harbi'nin gazileri için, İkinci Cihan Harbi'nin savaşları için, zaferleri için, hatta Çarlığın daha hakim olduğu Birinci Cihan Harbi'ndeki Rusya ordularının savaşları için böyle küçümseyici, yok edici ifadeler kullanın. Bak sizi ne yapıyorlar? Savcı çağırmasa, hapse atmasalar bile sizin hayatınız kararır. Biz Atatürk'le ne gördük? Biz Atatürk'le başka bir felsefe ve başka bir iddia gördük. O şudur. Yeryüzüne hakim olmak istiyor iseniz, büyük devletler arasında bulunmak istiyor iseniz, ki Türk milleti bunu hak ediyor ve böyledir zaten, çünkü bir milliyetçidir kendisi.
O zaman siz zamanlara ve mekanlara hükmedeceksiniz. Yani bu memleketin insanları Mezopotamya arkeolojisinden başlayarak dünya tarihinde uzman olacaklar. Bunu biz öğrenmiyor değildik ama Ahmet Refik gibi değil, yani uzman olacaksın. Ve nihayet bu memleketin insanları dünyanın ne olduğunu bilmek istiyorlarsa ve kendilerini coğrafyayı tanıyacaklar. İnsanlar sadece tıp ve mühendislik için değil, tarih için, arkeoloji için, filoloji için, müzik için dışarıya yollanmaktadır. Burs veriliyor kendilerine, okusunlar, eğitim görsünler, gelsinler diye. Operayı kurmaya çalışıyor. Osmanlı İmparatorluğu'nda opera dinleniyor. Hatta padişahlar opera ve operet gruplarını davet ediliyor. Saray tiyatrosuna da davet ediyorlar. Beyoğlu'ndaki malum belli tiyatrolarda da bu temsiller veriliyor. Ama Türkiye opera kurmaya kalkıyor. Bu çok önemli bir şeydir. Bunu Atatürk yapıyor. Türkiye konservatuvarlar kuruyor. İnsanlar bu sanatı öğrensinler, okusunlar ve buna adım atalım diye. Ve Türkiye en önemlisi kendi arkeoloji enstitülerini kuruyor. Müzede yapılan eğitim üniversiteye yayılıyor ve Türkler tarihleri binlerce yılı kazıyan, öğrenen, okuyan milletler olsun diye. İşte 98 yaşında bir hatun görüyorsunuz televizyonda. Muazzez İlmiye Çığ. O kadın çivi yazısı okuyor. Öbür arkadaşları ondan daha yaşlı olanlar ölmüşler tabii. O tek başına duruyor. Allah ömür versin. Bu Atatürk Türkiye'si budur. Bozkır'ın ortasındaki yeni ışıltıdır. Dehanın ve dahiyane olayların nerede fışkıracağını tahmin etmek çok zordur. Onun için olunca görürsünüz. Bugün şunun üzerinde ısrarla durmak istiyoruz. Türk medeniyeti kendini değiştirmeyi, tenkit etmeyi, uyarlamayı bilen bir medeniyettir. Uzun bir coğrafyayı, geniş bir coğrafyayı çok da uzun olmayan bir tarih içerisinde değiştirmiştir. Yani 500'lerde Türkler henüz daha Asya'da, Asya'nın da ne batısında ne de ortasında, ta doğusundalar.
Bizans elçisi Kilikyalı Zamarhus Buminhan'a gittiği zaman oradalar, Doğu Asya'dalar. Düşününüz siz 500 küsurda, yani İpek yolunun kontrolü için Bizans'ın Türklerle anlaşma yaptıkları bir tarihte orada olanlar 1000 sene sonra Macaristan Ovası'ndalar. 1000 sene tabii çok kısa bir zaman. Yani batıya yerleşmişler artık, orada imparatorluk kurmuşlar ve Avrupa'nın ortalarına doğru gidiyorlar. Yani Avrupa devletler sisteminin başlıca antitezlerinden biriler. Hani nasıl bir zaman ABD'nin karşısında Sovyetler Birliği varsa ve zaten Avrupa'nın en kuvvetli Hristiyan krallığını, bugünkü Macaristan gibi değil, çok daha geniş Macar krallığını bir günde kaldırmışlar ortadan. 1526 Ağustos'u Mohaç biliyorsunuz. Şimdi bu kadar uzun bir maceranın üstüne kültür tarihi bakımından da büyük değişiklikler olmuştur. Türkler İslamiyet'i Araplardan öğrenmediler. Hocalarımız İranlıdır. Ve zaten bizim İran medeniyetiyle temasımız İslamiyet'ten önce başlamıştır. Çok önemli iletişim ve kenetlenme noktaları vardır. Türkler universal bir millettir. 1000 senenin içinde muhteşem coğrafyaları gezmişlerdir, devlet kurmuşlardır. Muhteşem kültür değişikliklerine uğramışlardır. Din dahil, din değiştirme. Bugün üç büyük dinde gezinen Türklerden başka kavim bulamazsınız dünyada. Bu mümkün değildir. Yani Yahudilik hem de onun bir takım branşları, Hristiyanlık ve Müslümanlık. Hala yetmedi. Bir de hala şaman ve Budist olanları var Türklerin. Onlar çok uzak mazide kalan parçalar ama böyle bir kültür değişikliğinden geçen kavmin çok kısa zamanda etrafa başka türlü bakması gerekir. Sözlerimi burada müsaadenizle keseyim ve sorular varsa onu tartışalım. Çünkü vakti iyi kullanmak lazım.
Gıptayla bakıyorum. Kimsenin yerinde olmak istemedim ama sizin yerinizde olmak isterdim.
Sağ olun.
Gerçekten bütün kalbimle söylüyorum. Cumhuriyet Lisesi'nde tarih öğretmeniyim. Adım Cuma Demir.
Buyurun.
30 küsur yıldır da bu işi yapıyorum. Seviyorum da.
Ama şöyle bir kaygı da duyuyorum. Şu anki kitaplarla ve yöntemlerle Atatürk'ün öğretilemediğine inanıyorum. Katılıyor musunuz ya da bir yöntem söyler misiniz bize?
Cumhuriyet tarihini değil, hiçbir şey öğretemiyoruz. Yani Osmanlı tarihini falan da öğretemiyoruz. Yani bu böyle hususi Atatürk'e ve Cumhuriyet'e yönelik bir şey değildir. Hiçbir şey öğretemiyoruz. Onun için tabii tarih bizim çocuklarımızın dağarcığından, ilgisinden uzakta kalıyor. Fakat facia da burada başlıyor. Bunların böyle bir lüksü yok. Yani bu Türk milletinin böyle bir lüksü yok. Yaşadığınız dünyada eğer kimliğiniz Türk ise Türklüğünüzü bileceksiniz.